Japon yemekleri arkadaşlar. Bir tane yeşil bir hamuru kızgın sacın üstüne serdi. Krep hamuru gibi. O da matcha herhalde. Maçalı bir yeşil krep hamuru hazırladı. Onu kızgın sacın üzerinde pişirdi. Üzerine krem şanti sürdü. Yine yeşil krem şanti sürdü. Badem gibi bir şey koydu. Bir de çikolata sosu döktü. Sonra onu böyle külah şeklinde sardı. Yine kağıt külahın içine e, koydu. Sonra üzerine krem şanti e, döktü. Sonra üzerine bisküvi parçaları gibi bir şey koydu. Sonra yine üstüne matcha tozu serpti. Krem şanti yerine dondurma da olabilir arkadaşlar. Japonya'da hem seyahat ederken, yürürken yolda yenilebilecek bir yemek galiba bu. Yağ kullanmadı. Spatula ile çevirdi. Sonra biraz serinletti. Sadece bir tarafına krem şanti döktü. Badem galiba o da. Külah yaptı. Külah şeklinde. Sonra bu şekilde sokak lezzeti olabilir arkadaşlar. Japon yemeği maçalı krep. Krem şantili maçalı krep yemeği arkadaşlar.